Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir yazma var elimde. Kenarlarını yeni tığladım. Tığladıktan sonra ütüledim. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Özellikle ne zamandan beri salkım şeklinde örnek yapmıyordum. Bugün sizlere salkım şeklinde bir oya göstereceğim. E, yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Hatta yazmamın desenini de açayım. Bu desenin birçok rengi bende vardı. Videolarımı takip edenler hatırlayacaktır. Bu da yine elimde son kalanlardan. E, yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemeniz yeterli olacaktır. Özellikle kafanıza takılan bir şey varsa bütün püf noktalarımı böyle yavaş yavaş anlatmıştım. İki zincirle tığlıyorum her zaman. Bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak üç yüz seksen üç numara yeşil ip kullandım. E, diğer renklerimde e, mor tonu için Altın Başak üç, e, altmış üç numara mor, pembe tonu için Altın Başak seksen dokuz numara pembe kullanacağım. Çiçeklerim ana renklerde bu olacak. Çiçeklerin süslemesinde de Altın Başak marka yine elli numara sarı ipimi kullanacağım. E, benim bugün kullandığım tığım yirmi iki numara ama dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara tığ, numara tığ ile de yapabilirsiniz e, oyamızı. Hemen başlayalım yapımına. Güzel kolay bir model birlikte yapalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Şöyle netleştirelim. Burada arkadaşlar bir defa tığımın ucuna ipimi doladım. Geldim yazmama. Tığ battının altından girdim. iki iki çıkarak küçük bir trabzan yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum üstüne. Bir defa doladım. Sonraki tığ battının altından girdim. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından yine ikişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim. Bir kez doladım. Hemen bir sonrakine. Böyle birkaç tane yapalım başlarken oyamıza. Yine beş zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Bir sonrakine. Bu şekilde yaptık. Şöyle beş altı tane yaptım ben. Ee, bu arkadaşlar normalde çiçek yuvaları arasında bundan yedi tane, bu kirpikli trabzandan yedi tane yaparak devam edeceğim. Yine üstüne bir tane zincir çektim kirpiğimi düğümledikten sonra. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimin üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. yedi zincirle ilk çektiğimiz birinci zincirimizi alttan yukarı doğru girerek Sık iğne ile zincirimi tutturuyorum. Eğer alttan girmezsek üst taraftan sık iğnemizi yaparsak buradaki örümceğimiz dönüyor arkadaşlar. Sonra çirkin bir görüntü veriyor. Bu yüzden e, alttan yukarı doğru girelim. Üstüne iki zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Bir defa doladım. Oluşan yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan yapmış olduk böylece buraya. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Üstüne ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, dört tane yaptım. Beşincisini yine yuvadan yapıyorum. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şurada beş zincir çekerek bıraktığım küçük kirpikten yine beş zincirimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip düz yüzünü döndüm. Şöyle oldu. Hemen dönüyoruz. Zincirimizin altından kirpiğimizi düğümledik. Yanına ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptık. Tekrar yuvaya geldik. Yuvamızdan tutturduk. Yaprağımız bu şekilde oldu. Kenar yaprağı. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm aynı yuvaya. Birazdan bu beş zincirime çiçeğimi yerleştireceğim. Bu tarafa yaptığımız yaprağımızın aynısını karşı tarafa da yapıyoruz. iki zincirle başladım. Bir defa doladım. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem. Üçüncü, dördüncü, beşincisi yuvada. beş zincir çektim. Örneğimin diğer tarafına geldim. Şöyle yaprağımın ucundaki beş zincirli yuvadan da sık iğne ile ipimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin düz tarafına döndüm ve beş zincirimin altından kirpiğimi düğümlüyorum. Bu birinci sık iğnem. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane yaptık. Yuvadan da bir sık iğne yapıyoruz. Böylece karşı tarafın yaprağını da tamamlamış olduk. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Bir defa doladım. Tığ battıya geldim şimdi. bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. iki, iki çıktım. Şöyle oluyor.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim, bir doladım. Hemen yanındaki iki, iki çıktım. beş zincirimi çektim. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde yedi tane kirpikli trabzan yapıp yeniden aynı e, çiçek yuvasını hazırlayacağız arkadaşlar. Ben şimdi iki renk gösterdim. Bir tane daha yanına çiçek yuvası yapayım. Sonra üst kısmı süslemesini birlikte tamamlayalım. Ben bir tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Çiçeğimi önce mor ipimle başlayacağım göstermeye. İlmeğimi oluşturdum. Çiçek yuvamıza oyamızın düz tarafındayız. Düz tarafında yaprağımızın ucundan beş zincir çekerek küçük bir boşluk bırakmıştık. Buradan sık iğne ile tutturarak başlıyorum. Üstüne iki defa doladım. Şuradaki yuva olarak bıraktığımız beş zincirli boşluğumuza geldim. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine iki defa doladım. Yine geldim yuvaya. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İki defa doladım. Yuvaya geldim. İkişer ikişer üç kere de çıktım. beş zincir çektim, geri döndüm. İki kez doluyorum, yuvaya geldim. altı tane yapacağız arkadaşlar önce böyle. Şu anda benimki dördüncü oluyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İki defa doladım. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine iki defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Şimdi burada arkadaşlar çiçeğimizin şöyle yarısı yapılmış oldu. bir, iki defa doluyorum, yuvaya geldim. İkişer ikişer üç kere de çıkıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum dokuz zincirle, şöyle oldu. Yine iki defa doladım. Yine yuvaya geldim. Yine ikişer ikişer çıktım. Şöyle. Yine üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Şöyle oldu, yaptığımız kısmı göstereyim.
Geri kalanını yine beş zincirli kirpikli trabzanlar yaparak devam ediyorum. Yine iki kez doladım. Geldim yuvaya. Yani geri kalan kısmını da bu şekilde yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Trabzan düzeni hiç değişmiyor çiçeklerde. Hep aynı şekilde. iki kez doluyoruz. İkişer ikişer üç kere de çıkıyoruz. beş zincir çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. iki defa doladım. Yuvaya geldim. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. iki defa doladım, geldim yuvaya. İkişer ikişer üç kere de çıktım. beş zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Sonuncudayım. Yine iki defa doladım. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Burada çiçeğim bitti. Hemen buradaki yaprağımın ucundan da sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi sarı ipime geçeceğim arkadaşlar. Eğer yazmamız zemini krem rengi olsaydı uç kısmını krem rengi iple süslemeyi tercih ederdim ama bu yazmamız zemini pembe. Bu nedenle sarıyı değerlendirmek istedim. Zaten tamamını da yapmayacağım. Sadece örnek göstereceğim. Sarı ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik şöyle dokuz zincir çekerek bıraktığım bir küçük kirpiğim vardı. Bu kirpikten girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. iki tane yaptık kirpik. Bir zincir çektim üstüne, yan tarafa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Çiçeğim bu şekilde şöyle oluştu. Salkım örnek demiştik. Örneğimiz bu şekilde. Şimdi ben iplerimi yakacağım, ütüleyeceğim. Sizlere son halini göstereceğim. Ben oyamı tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim. Dilerseniz farklı renklerle de yapabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Böyle salkım bir model, dökümlü bir oya oldu. Ee, şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.